Beşşar Esed, Hafız Esed'in oğlu. Suriye, kırk yıldır bu demir yumruklu Esed hanedanının yönetiminde. Beşşar Esed'in babası Hafız Esed, yıllarca Suriye'yi adeta bir demir yumrukla yönetti. Beşşar Esed ise aslen göz doktoru. Şam'da tıp fakültesini bitirdikten sonra eğitimini sürdürmek için Londra'ya gitmişti. bin dokuz yüz doksan dörtte ağabeyi Basil'in trafik kazasında ölmesi sonucu ülkeye döndü. Döndükten sonra kariyeri doktorluktan siyasete doğru yön çevirdi. Babası ölümüne dek onu ülkeyi yönetmek üzere hazırladı. Hafız Esed iki binde vefat edince Beşşar Esed Cumhurbaşkanlığı referandumundan yüzde doksan yedi oy alarak ülkenin başına geldi. Görevinin ilk yıllarında babasının sert politikalarını bir miktar yumuşattı. Bu girişimleri Şam Baharı diye anılacaktı. Ancak daha sonra baskıcı politikalarla beraber birçok muhalif liderin hapsedilmesiyle bu süreç son buldu. iki bin on bir Mart'a geldiğinde Arap Baharı Suriye'ye sıçradı. Esed rejimi barışçıl gösterilere çok sert tepki göstererek gösterileri silahla bastırmaya çalıştı. Ardından ülke adım adım iç savaş sürecine girdi. Yüz binlerce kişi Esed güçleri tarafından acımasızca katledildi. Esed, dünyanın gözü önünde işlenen katliamları reddetse de uluslararası insan hakları örgütlerine göre o eli kanlı bir diktatör.